Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Zorlu doksan saniye başladı. Yerden bir şut, çok hızlı bir gol. Kalesini gole kapadı. Kafasıyla vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. İyi bir vuruş gelmedi. Süper kurtarış. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Sürekli doksanı görüyor. Süper bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Gol, gol, gol. Yukarıdan gol peşinde. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Durum dört üç. Müthiş, mükemmel bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Buzlama süper gücü geldi. Maç şimdi beş dört. Topu direğin dibine doğru gön. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçı yarıladık. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Süper bir gol. Güç engelleyici kullandı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Büyük top, hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Kafa vuruşu geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol, gol, top filelerde. Maçın son otuz saniyesi. İşte gol. İşte süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uygul. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Süper güçler sonsa oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Şansını üst taraftan deniyor. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kafayla şut çıkardı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Maç bitmek üzere. Vücudunu siper ediyor adeta.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele başladı. Şa- süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Ayağının içiyle vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top ağlarla buluştu. Klon toplar. Yok böyle bir gol. İyi vurursa gol olur. Süper bir gol. Güçleri geçici olarak engelledi. Top büyük, büyük top bastı ama yine de gol yedi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ağları deldi. Maç bol gollü başladı. İyi kurtardı. Ceza sahasına doğru direkleri dövüyor. Müthiş karşıladı. Sürekli doksanı bu gole şapka çıkar. Güzel bir kafa vuruşu. Maçı yarıladık. Kafa vuruşuyla gol geldi. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti kafayla attı. Gol, gol kafayla. Havadan vurdu. Güzel çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurursa gol olur. Yok böyle bir gol. Maçta son düzlüğe girildi. Kalesini gole kapadı. Ağları deldi. Alttan gol amaçlıyor. Gol, gol, gol. Şansını üst taraftan deniyor. İyi bir vuruş gelmedi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Akıl dolu bir vuruş. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maç bitmek üzere. İşte bu kadar. Yine alt tarafa doğru vurdu. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Son saniyeler. Böyle kaçış mı olur? Resmen oyunu yarıda bıraktı.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve maç başladı. Yukarıdan gol peşinde. İlk gol çok hızlı geldi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top ağlarla buluştu. İyi vurdu. Kafa vuruşu geldi. Güzel şut. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtıp kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Top ağlarda ve gol. Golü üstten arıyor. Güzel çıkardı. Direkt. Top kötü yere gitti. O ve top ağlarda. Şimdi aman Allah'ım, top nerede? Oyuncuların süper güçleri bir anda kayboldu. Bu kez kafayla gol. Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı. Örümcek ağlarını temizledi. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Zıplıyor. Süper bir gol. Maçı yarıladık. Her şey henüz bitmedi. Gol geldi. Gol geldi. Alta doğru vurdu. Süper kurtarış. Kafayla şut çıkar. Gol, gol, gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Akıl dolu bir vuruş. Yerden yuvarladı. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. İyi vurursa gol olur. Ve son bir kafa ve gol. Golü üstten arıyor. Allah'ım gol. Güzel şut. Gol geldi. Gol geldi. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
O şey yok. Gülmeli.